İl Genel Meclisi Aralık ayı oturumları başladı. İlk birleşimde gündem dışı söz alan meclis üyeleri arasında kısa süreli tartışma yaşandı.
İl Genel Meclisi Aralık ayı oturumları ilk birleşimle başladı. Meclis Başkanlığı'nı İbrahim Şerbet'in yaptığı oturumların ilk birleşiminde gündem maddeleri görüşülerek karara bağlandı. Gündem dışı söz alan İl Genel Meclisi üyesi Cuma Telçeken, yatırım programında kendisinin hazırladığı listenin üçte birinin kabul edildiğini iddia etti.
Sanki Diyarbakırlılara yapıyorum. Gerçekten eğer Diyarbakır köylüleri olmuş olsaydı belki bu meclisten geçebilir. Bir örnek vereceğim. Bir örnek vereceğim. Hatunköy sınırları içerisinde, Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, Hatunköy sınırları içerisinde seksen tane Diyarbakırlı villalara iki bin metrekarenin üzerinde kilitli parke yapıldı. Diyarbakır seksen tane villaya söylüyorum. Trilyonluk insanların oturduğu villalara kilitli parke yapıldı. Diyarbakırlara. Orada başka köylerin ihtiyacının var olmasına rağmen
Telçeken bazı meclis üyelerine ithamlarda bulundu.
bu meclis açıldığında ilk önce gittiğim insan İsmail Öktem e, abimiz. Gittim kendisine hayırlı olsun dedim. Acemiyiz, bilmiyoruz. Dedim ki İsmail abi, biz buranın acemisiyiz. Bakın burada yüzüne söylüyorum. Dedim ki abi, yani bize yardımcı olmanızı rica edeceğim. Bir de dedim ki ya bu oda sana özel mi? Evet dedi, bana özel dedi. Evet olabilir. Dedi ki ben ağayım. Aynen kullandığı kelimeyi söylüyorum. Ben ağayım dedi. Bizde de ağalara saygı vardır. Örfümüze, adetimize göre saygı vardır. Ama bakıyorum ki İsmail Bey'in bana karşı bir tavrı var. Hanifi Bey bana dedi ki, kardeşim dedi, sen kimsin dedi. Kullandığı kelimeyi söylüyorum. Sen kimsin dedi. Sen dedi AK Parti'nin oylarıyla seçildin. Evet doğrudur. Ben AK Parti'nin oylarıyla, M H P'nin oylarıyla, C H P'nin oylarıyla, İYİ Parti'nin oylarıyla, tüm siyasi partilerin oylarıyla seçildim. Hanifi Bey, sizler nasıl seçildiniz? Nasıl listeye girdiniz? Kimin sırtından seçildiniz?
Toparlayalım, toparlayalım.
Onu da gözden geçirin. Hepinize teşekkür ediyorum.
Meclis üyeleri İsmail Öktem, Hanifi Coşkun, Şemsettin Bal, Süpi Özay, Osman Dilek, Cuma Telçeken'e cevap verdi.
Hiçbir arkadaş benim böyle bir kelime kullandığımı duymuş mu bugüne kadar ya?
Şemsettin Bey, İsmail Bey teşekkür ediyorum.
Demiş ki kimin oyla seçilmiş? Kimse, herkes saygı duyuyor bu kimin oyla seçilmişse seçilmiş. Yani bunu e, Böyle bir hakkın olmadığını düşünüyorum.
İlçe kaymakamımızın görüşü alınarak, ilçe başkanı görüşü alınarak, teknik elemanların görüşü alınarak, birim müdürlerin görüşlerini alarak biz program hazırladık. Biz gidip kahve köşelerinde, köy yollarında vatandaşın koluna tutup da gel neye ihtiyacın var demedik. Teknik olarak çalıştık. Hatunköy bölgesinde yapılan evlerin hepsi Hatunköy'de ikametgah etmektedir. Resmi kurumlarda araştırma yapılabilir. Ve o parke taşının iki bin metrekaresini bizzat Sayın Milletvekilimiz Metin Bey talimat vererek yapıldı. Bizim söylemimizle değil. Muhtar görüştü, vatandaş görüştü, orayı hayata geçirdiler. Onun dışında biz hiçbir köyümüze parke taşı olarak yatırım programını yapamadık.
Buradaki mağduriyeti gidermenin yolu da şudur. Acizane söylüyorum. Kendi aralarında oturup bu konuyu bir düzeltip gözden geçirilmesi. Bunu gidip vekillere taşıyıp, il başkanlarına taşıyıp, şuralara taşıyıp, buralara taşıyıp veya bireysel suçlamalar yapması hoş değil. Cuma Bey'in üslubunu da kabul etmiyorum.
Hiç kimseye, buradaki insanlar değil, buradaki il genel meclislere değil, dışarıdaki insanlara, hiç kimse sen kimsin? Böyle başka bir sınıfa koymanın veyahut da aşağılanmanın böyle bir düşüncemiz hiçbir zaman olmamıştır, olmayacak da.
Meclis Başkanı İbrahim Şerbet, ilçe programlarının ilçe İl Genel Meclis üyeleri tarafından yapıldığını anımsatarak Telçeke'nin beş köy için program yaptığını ve kabul edildiğini söyledi.
Elime bir liste geldi. Benim de e, nazaret ettiğim, birlikte İl Genel Meclis üyelerinden görüştüğümüz bir liste vardı. on bir tane köye program yapılmış. beş tanesi Cuma denilen kardeşe ait, altı tanesi Suphi Bey'e. Suphi Bey'in fazla olduğunu hissettim. Ee, bir yere asfalt yazmıştı, onu yarıya düşürdük. Bir köyün de tamamını sildirdik herhangi bir konuyla ilgili. Sağ olsun itiraz da etmedi. Burada üç yüz bin lira fazla kaldı. Bunu da ben bu arkadaşa verdim. Ve bu şekil anlaşıldı kendinin huzurunda, genel sekreter yardımcısının huzurunda. Bu arkadaş burada mağdurları oynamaya çalışıyor. Yani ne yapacağını, ne yaptığını ben de anlayamıyorum. Yani bakın şurada konuştuğu kelimeler hiç burada bir meclis üyesine yakışacak bir konuşma değil. Yani çünkü burada bir haksızlık yok, burada bir mağduriyet yok, gerçekten yok. Benim nazaretimde kendisi de bunu kabul ederek listeler verildikten sonra, burada onaylan, onaylandıktan sonra bu arkadaş isyan etmeye çalıştı. Bunları da sizin takdirlerinize sunuyorum. Hepinize.